Evet sevgili arkadaşlarım, şu anda Isparta Belediyesi tarafından yürütülen Etnografya, Halı ve Kilim Müzesi'nin yapım aşaması devam etmektedir. Burasının yapımı tamamlandığında yaklaşık olarak iki bin veya üç bin halı veya kilimin burada sergilenmesi hedeflenmektedir. Isparta'nın tanıtım simgelerinden birisi olan halının nasıl yapıldığı, hangi aşamalardan geçtiği dışarıdan gelen halkımız tarafından burada daha iyi anlaşılacaktır. Girişine iki tane dev gül heykelinin konulması planlanan müzenin şu anda yapım aşaması devam etmektedir. Bayrakları bayrak yapan üstündeki kandır. Toprak eğer uğrunda ölen varsa vatandır. Değerli arkadaşlarım, tarihimizde on altı tane büyük Türk devleti bulunmaktadır. Ve bu Türk devletlerinin bayrakları burada sergilenmektedir. Gelecek nesillere anlatılan bu yerde Türk milletinin şanlı ve şerefli tarihi adeta gelecek nesillere en iyi şekilde anlatılmaktadır. Evet değerli arkadaşlar, on altı tane büyük Türk devletinden sonra kendi bağımsızlıklarını daha sonradan ilan eden burada devletlerimiz anısına bir anıt yapılmıştır. Isparta Belediye'miz tarafından yapılan bu anıtta Anavatan Türkiye, Kırgızistan, Kazakistan ve Türkmenistan. Anıtın diğer tarafında ise Azerbaycan, Özbekistan ve Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ni simgeleyen bayraklar bulunmaktadır. Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi tarih burada yaşanmaktadır.
Değerli arkadaşlarım, şu anda bulunduğumuz mekan Osmanlı İmparatorluğu'nun en önemli şahsiyetlerinin ve imparatorların bulunduğu bir yerdir. Burada Osmanlı İmparatorluğu'na damgasını vuran ünlü Türk alimleri Kaşgarlı Mahmut, Evliya Çelebi, Ömer Hayyam, Mimar Sinan gibi şahsiyetler, şahsiyetlerin büstleri bulunmaktadır. Sol tarafında ise Osmanlı İmparatorluğu'nun padişahları Avrupa'yı titreten, İstanbul'u alarak Bizans İmparatorluğu'nu yer ile yeksan eden Fatih Sultan Mehmet Han, halifeliği Osmanlı İmparatorluğu'na kavuşturan Yavuz Sultan Selim Han, Viyana'yı titreten, bugün bile hala konuşulan Kanuni Sultan Süleyman, yapmış olduğu ıslahat hareketleriyle bir döneme damgasını vuran ikinci. Abdülhamit Han. Evet değerli arkadaşlar, Kanuni Sultan Süleyman dönemine mimarisiyle damga vuran Mimar Sinan'ın büstü de burada bulunmaktadır. Evet sevgili arkadaşlarım, şimdi Isparta'nın Osmanlı İmparatorluğu'ndaki etkisine bir bakalım. Isparta çok büyük adamlar yetiştirmiş bir vilayettir. Sadrazamlar şehridir. Hüseyin Avni Paşa. Buraya geldiğimizde Seyit Ali Paşa bin yedi yüz elli altı bin sekiz yüz yirmi altı yılları arasında Osmanlı İmparatorluğu'nda sadrazamlık yapan başka bir büyüğümüzdür. Ve yine geldiğimizde Haydar Paşa yine Isparta'nın yetiştirmiş olduğu şahsiyetlerden bir tanesidir.
Ali Paşa. Yine kendisi sadrazamlık görevlerinde bulunmuş bir şahsiyetimizdir. Ben gelmedim kavga için. Benim işim sevi için. Dostun evi gönüllerdir, gönüller yapmaya geldim. İşte Yunus Emre şiirini böyle dile getirmiştir. Ve milli şairimiz Mehmet Akif Ersoy. Gazi Mustafa Kemal Atatürk. Osmanlı İmparatorluğu'nun yanmış küllerinden bir devlet kuran ulu önderimiz. Bugün onun sayesinde bu topraklarda yaşamaktayız. Kendisine bir kez daha şükran ve minnetlerimizi iletiyoruz.